Yani bende şöyle bir şey vardı. Ben sürekli hikaye, şiir yazardım ortaokulda falan. Allah rahmet eylesin hocam Sevgi Şahin. Okuyun şiirleri derdi. Ben hep böyle komik kafiyeli falan filan, hani hikaye saçma sapan işte yani içimizde o var. Öyle şeyler yazardım. Tolga bırak Allah aşkına şunu derdi. Sıradakine geçerdi, okurdu. Ders biterdi, çıkarken tutardı. Aynen böyle devam et derdi. Devam ederdi. Allah rahmet eylesin. Her sene de andım. Olabildiğince iletişimde kalmaya çalıştım. Benim için çok önemliydi çünkü yaptığı şey. Aynı dönemde çünkü herkes <laughs> tiyatrocu olacak bu da diyorlardı. Şimdi davetiye isteyen arkadaşlar
Evet.
yıllardır.
Evet.
Yani o yüzden arkadaşlarımla yaşadım benzerini ama o öğretmenim nur içinde yatsın çok acayip destekledi beni. Daha birkaç öğretmenim daha var da Sevgi Hanım'ın yeri çok farklıdır.
Ya hepimizin hayatında böyle bir veya en az bir veya birkaç öğretmen oluyor. <laughs> Yönetmen de olur.
Çok önemli. Yönetmen de artık mesleki defa.
<laughs> Yönetmen de olur.
Tabii.
Evet, peki bütün öğretmenlerimizi sevgiyle. Turgay Bey bazı öğretmenlerine rağmen pes etmemiş ve başarılı olmuş. Senin de bir konservatuara girememe hikayen var.
Ha evet tabii.
Kaç defa denedin? Bir mi?
Yok bir kere.
Bir kere mi?
Tabii İstanbul Üniversitesi.
Evet.
İstanbul Üniversitesi rahmetli.
Peki kazanamadığında pes etmeyi düşündün mü hiç? Pek de düşünmemişsin biliyoruz da anlat diye.
Yani moralim çok bozuldu. Moralim çok bozuldu ama o Allah rahmet eylesin Yıldız Hanımların jüri olduğu dönemdi.
Tabii. Tabii.
Zorlu bir dönemdi. Yani benim galiba yanlış hatırlamıyorsam 296 mıydı neydi numaram? 1040 kişi mi giriyordu ne?
Tabii.
12 kişi alıyorlardı falan öyle bir dönemdi. Bizim de dünyadan haberimiz yoktu. Bir şeyler ezberleyip gittik ama belki de hazır değildik.
Aynı dönem, aynı sınavda girenlerden şimdi hatırladığımız kimse var değil mi?
Yok, yok.
Yok mu?
Yani benden önce giren birazcık dil yapısıyla ilgili problem yaşayan bir arkadaş vardı. Kalıtımsal bir problem. O kazandı. Ben kazanamayınca beni çok germişti.
Hmm.
Ama her işte hayır var demeyi de öğrendim ondan sonra. Yıldız Hanım'la da konuştuk bu konuyu.
Peki Yıldız Hanım'la konuşmuşsunuz o konuyu.
Konuştuk ya çok.
O da şey demiş değil mi?
Allah rahmet eylesin. Nerede okudun Canikom? İşte şurada. Niye orada? İşte dedim burada konservatuvarı kazanamadım. Almadılar dedim. Kim almadı? Siz almadınız dedim. Hayırlısı olmuş Canikom dedi.
Canikom.
Yani o kadar kıymetliydi ki o benim için.
<laughs> Çok tatlı.
Evet. Babaannem oynuyordu beraber dizide oynuyorduk.
Evet.
Çok güzel anı. Ya o yaklaşım bile çok kıymetli bir yaklaşım benim için.
Evet.
Çok.
Turgay Bey'in başarısında ailesinin desteği çok önemli bir rol oynamış.
Tabii.
Annesinin, babasının, sonra eşinin, çocuğunun. Annem baban sana destek oldular mı?
Babam biraz şey yaptı rahmetli. Yani oğlum biraz daha matematik kafalıydı.
Hukukçu idi değil mi?
Hukukçuydu.
Evet.
Biraz daha matematik kafasıydı. Ama biz, sen çok daha iyi bilirsin. Ben özellikle Tiyatrocudan koca olmazın son jenerasyonuyuz.
Tiyatrocudan? Ha koca, evet evet.
Koca olmaz. Son, yani aç kalacak bu.
Olmuyor, ben 3 defa. <laughs>
<laughs> O anlamda hani aç kalır yavrumun son jenerasyonu. Bizden sonra dizide mi oynuyor? Hemen evlensinler oldu ya artık şimdi. Öyle bir şey değişti. O yüzden babam endişe ediyordu. Bir tek sen mi varsın memlekette yani? Sana mı şans gülecek falan yüzüne gibi bir şeyler vardı.
Babandan fazla kazandın değil mi?
Ya öyle ama
Galiba. <laughs> Babanla aranız nasıldı rahmetli babacığınla?
çok arkadaştık ya, çok.
2013'te mi kaybetti? 15'te kaybetti.
2015'te vefat etti o. Çok arkadaştık. Sert adamdı. Yani sertliği şuydu. Çok doğruydu. Son söyleneceği ilk söylerdi.
Vay.
Ya çok tamam da benim kaybedecek vaktim yok derdi.
Dur buradan mı girilir yani? Ha.
Sana nasıl anlatayım 50 senelik tecrübeyi derdi. Çok doğruymuş. Şimdi anlıyorum.
9'dan sonra aranmak istemiyormuş değil mi telefonu?
Tabii tabii.
Sebep?
Çok korkuyordu çünkü.
Çünkü
Aradığına göre ya bir müvekkil hapse düştü, ya karakola çektiler, ya bir dert var, ya biri öldü.
bu saatte... <laughs>
Hani beni bu saatten sonra aramayın korkarım derdi. Öyle eskiden cep telefonları yoktu. Ev telefonu olduğu için.
Evet, evet.
Yani bizi de arkadaşımız aynı telefondan arıyordu. <laughs> Komşu da oradan.
Babanla ilişkini kısa kestin.
Yo ben çok, çok severdim canım. Şimdi daha da çok seviyorum. Çünkü her dediği çıkıyor adamın.
İki kardeş misiniz?
Evet, bir de kız kardeşim var.
Kız kardeşim var, evet.
Bir de kız kardeşim var. Güzeldi ilişkimiz ya, güzeldi. Çok kavga ederdik.
Beraber vakit geçirir miydiniz? Çünkü o kuşakta biraz biliyorsun.
Oo. Benim şu anki imkanlarımla evlatlarıma geçirdiğimin 7000 katını bize geçirttirdi. Nasıl yapıyorlardı ben anlamıyorum. O maddiyatla, evet abi.
Her şey bir eda meselesidir efendim. Edası öyleymiş demek.
Yani babayız mabayız diyorum ben kendim ama ben onun %40'ı olamadım yani.
Yok yok, sen de çıtayı çok yükseltenlerdensin, bunlar biliniyor canım.
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Abi çok imkansızlıklarda müthiş şeyler yaşattılar bize.
Evet, evet. Çok büyük bir üzüntü yaşadığın olay var mı? Hiç unutmadığın bir...
Çok büyük üzüntü.
Evet. Yani ne zaman çok üzüldün? Ne oldu da çok üzüldün?
Yani öyle... Vallahi açıkçası
Çünkü senin gibi tiplerin moralini bozmak da zordur.
zor. Zor. Yani şöyle anlatayım.
Direnişçisin yani.
Hatırlayamıyorum çünkü yok diyeceğim galiba. Çünkü işte babam hiçbirimize göstermesi.
Allah da göstermesin zaten de.
Mesela babam vefat etti. Dediğim gibi çok ya biliyordum. 67 gün falan komada kaldı falan. Hani ben diyordum ki annemi üzmeyin lan, öldü adam diyordum yani. Öldü, vefat etti, işte defnettik falan filan. Bize eğlenceli geçer cenaze akşamları. Yani çok anarız. Bir de sohbet, muhabbet güzel olur. 6 ay falan geçti üstünden. Özge diyordu ki bana ya nasıl adamsın sen, gözünden yaş akmıyor, ciddi duruyorsun falan. Abi 6 ay sonra falan bir gün tatildeyiz ailece. <laughs> Müzik dinliyoruz. Benim de kızım buramda. Ben kızıma sarılmışım. Özge oğlanla yan yana oturmuş bak böyle müzik dinliyoruz. Abi sanki biri musluğu açtı bende. Bir patladım. Çünkü şu oldu.
Herkes olayı atlattı. Herkes normale döndü. Şimdi ben rahatlayabilirim.
Sıra sende artık.
Nedense evin reisi gibi bütün sülalenin. <laughs> Yani öyle bir şey oldu. Bizde aşkla başlıyor. Ya ne kadar güzel oturuyor. Ne dik duruyor, ne efendi dan. Ya oğlum onları duruyor zaten. Ne güzel dinliyor, ne güzel destek oluyor, ne güzel seninle beraber her şeyin altına elini sokuyor. Nasıl bunun altından kalkıyor? O işte sevgi, hayranlık ve şeye dönüyor. O yüzden hep ben dedim ya, sevgi aşkın üstüne çıkıyor diye. Yani bizimki biraz öyle. Bizde aşk vardı tabii ki de. İlk onunla başladı ama sevgi aldı, tozunu attırdı hepsini. Ya biz 180 derece farklıyızdır karımla.
Mutluluğu kurumsallaştıran şey o galiba, değil mi?
Galiba. Yani hakikaten o siyah sever, ben kırmızı. O bilmem ne ben bilmem ne.
Ona rağmen o farklılıkları koruyarak.
Ama bir şey olduğu anda dünya yansa böyle burada mı? Hep bazen şey yapıyorum. Turneden geliyorum. Ya turneden geldin yine ahşap kesiyorsun bilmem ne. Kızım geldim artık buradasınız ya. Burada olun. Sen burada ol. Burada olun ya. O benim için çok önemli. Benimle olun, birlikte olalım falan filan. O olaylar yani sevgiyle aşkın farkı gibi bir şey bu.
Beni 97 model arabam 68 bin kilometredeyken ve evimiz kirayken seçtiğin, bana tahammül ettiğin, güzel bir hayat ve huzur yetmezmiş gibi iki de hayırlı evlat verdiğin, ikisini de bakıcı şart demeden arkadaşların gezerken kucağında salladığın, doğururken Allah aşkına şu kadrajı fotomuzu çeksin diye moda deliliği yapmadığın için sana ayrı aşığım. Senin kıymetini bilmek bile insana haz veriyor. Kim demiş bunu?
Ne fırça yedim bunun üstünden.
Bundan çok fırça yedin sen.
Beni oradan oraya vurdular.
Haksız buluyorum. Tınısını anlamamışlar, şeyini anlamamışlar.
Galiba evet. Yani olayı direkt
Bir şeyden bağımsız okuyunca belki başka falan.
karın senin ırgatın mıya götürdüler işi.
<laughs>
Allah, yani ben size yıllardır bunu bir şeyler anlatan, sizi eğlendiren bir insan bu ırgat mı demiş olabilirim yani mesela. İşte bunu diyorum, biraz uzaktan tekrar bir okumak lazım bazı şeyleri.
Lütfen buna takılmayalım. Bunu geçelim. Ben yani şeyin metninden çok hoşlandığım için bunu burada okumak istedim.
Üzülüyorum öyle şey. Yani
Çünkü bu seni seviyorum, sana aşığım demenin birçok yolundan ince olanlarından biri bence.
<laughs> teşekkür ederim vallahi anlatabildiysem.
Yoksa bu işleri dünya paraya yaptıracaktık. İyi ki sen yaptın, cebimize kaldı anlamına gelmiyor elbette.
Evet vallahi evet.
Ben hiç öyle bir şey anlamadım yani.
Ama işte çok kişi öyle anladı, çok üzüldüm.
Evet.
Neyse anlayanlar benim için zaten önemli.
Evet. Evet. Birlikte çok uzun bir yol yürüdünüz. Mutlu bir evliliğiniz var.
Bu şey mi? Biri yükseldiği zaman öbürünün dengelemesi falan filan gibi şeyler var, formüller var.
Kesinlikle. Tabii.
Bu ve benzeri bir manzume üstüne mi yürüyor her şey?
Tabii. O da etkili. O da etkili. Yani bir kere kimya çok önemli abi. Hepsinden önemlisi kimya olduğuna çok inanıyorum. Kader olayına burada çok inanıyorum.
Kader.
Burada inanıyorum. Yani o gece benim orada bulunmam, onun orada bulunması, birbirimizi görebilecek şekilde oturmamız, bu Eylül'de 20 yıllık evli olacağız. Yani mesela falan.
Harika.
2024'ün 20 Eylül'ünde, özür diliyorum.
Çok iddialı yani.
Ama öbürü, biri saçmalayınca öbürünü toparlaması, öbürü hızlı gidince öbürünün birazcık kolundan tutup sakin ol demesi. Bunlar tabii ki de işin acayip şeyleri. Yani onlar olmazsa olmaz. Ama kimya birincidir.
Peki
Yani vazgeçememek birbirinden.
özlemek, değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Galiba birinci şey o. Yani çok özlemek.
Ben mesela sinir eden bir adamım. Ona rağmen beni özlüyorsa bir şey var demektir. Benim için de o geçerli. Beni gıcık eden bir şey yapıyorlar ama ben hala özlüyorsam vazgeçemedim. O bir şey abi. O kader dediğin kısım o. Biz birlikte olmak için varız. Ve böyle çok mutluyuz. Ve bunlar anlatılacak tecrübeler değil.
Hı.
Yani çocuklara sadece ne yaptığımızı, neler yaptığımızı, bu yolculukta neye nasıl tepki verdik, neyi nasıl yaşadığı anlatıyoruz. Bu böyle yapılır diye asla anlatmıyoruz. Çünkü o başka biri, öbürü başka biri ve bambaşka iki kişi bulup hayatlarını kuracaklar. Bizim tecrübe hikayeden öteye gitmeyecek.
Onlarla ilişkin nasıl?
İyi, yani çok açığızdır onlarla.
Çocuklarla.
Onlar da bizle çok açıklardır. Yani öyle bir gizli saklı şeyimiz asla yoktur. Ve o yüzden çok eğleniyoruz.
Hiç öyle bir şey olacağı aklıma gelmedi zaten.
Yo, olabiliyor, olabiliyor.
Hani genel olarak nasıl?
Hani kız babası, kızla babası falan belirli bir çizgi olur.
Hmm.
Biz o çizgilerin ötelerindeyiz zaten. Yani çünkü yavrum karşına çıkabilecek birisi insan da olabilir, insan olmayabilir. İki özellik de bende var.
Tabii.
Yani benden daha iyi kimden fikir alabilirsin?
Aslında hepimizde var.
Tabii ki de. Yani ben sana tecrübelerimi anlatırken en Neandertal haliyle anlatayım ki sen ona hazırlıklı ol.
Tabii.
Daha iyisini bulursan ne âlâ.
Beklentiyi durup dururken yükseltmeyelim, sen ondan sonra puanını verirsin diyorsun.
Tabii, tabii.
Tolgacığım, ilk olmak ne demektir? İlk olmak.
Aa. Ya kalbin kapısını ilk açmak gibi geliyor bana ilk olmak deyince. Şimdi ben hem bir erkek olarak hem eş olarak hem de kız babası olarak bu tabiri değerlendiriyorum. Otomatikman engel olamıyorum. Kalbin kapısını ilk açmak gibi geliyor bana.
İlk olmak.
İlk, yani sadece bu konuyla ilgili bir şey geliyor.
Bu noktada bir unutulmazlık var diyorsun.
Evet. Hani derler ya ilk öpücük, ilk aşk falan filan. Hep ilk denince o geliyor aklıma yani.
O geliyor. Tutku dersek?
Onsuz yapamayacağın her şey. Ama ben çok tutkulu muyum? Bilemiyorum. Dolayısıyla tutkuyu benden çok daha iyi anlatacak insanlar vardır ama.
Bir şeyi 2800 küsur defa tekrara düşmeden yapabilmek için çok tutkulu olmak lazım.
Evet. Tabii. Tutku mu, ihtiyaç mı? Ben orada birazcık hala sorunun cevabını bulamadım.
İkisi birbirinden çok ayrı mı sence?
Valla olabilir. Yani hani nefes almadan yapamazsınız. Ama tutkulu olduğunuz şey olmazsa kendinizi alıştırabilirsiniz.
Dövme tutku mu sende?
Tutku değil ama seviyorum. Yani sanatla ilgili her şeyi çok seviyorum.
Çocuklara da şey yapıyor musun?
Dövme.
Dövme yapmalarına izin var.
Var, hepsinin var. Bütün ailede var. Tabii.
Ama o sakızdan çıkanlar değil, böyle bayağı şey.
Yok yok. Tabii tabii. Ciddi dövmeleri var hepsinde.
Çocuklar katlanabiliyor.
Oğlan ele aldı yürüdü götürdü bizi geçti yani.